9. sınıf Dil Anlatım 7. adımdayız. Konumuz sözcük grupları. Hemen sisteme girişimizi yapalım yine. Sözcük grupları dil bilgisinin biraz zor konularındandır. O nedenle dikkatli çalışıp dinlemek lazım. Sözcük grupları cümlede tek kelime değil de öge olarak birden fazla sözcükten oluşan ögelerdir aslında. Mesela adam gitti cümlesinde gitti yüklem, adam öznedir. Özneye baktığımızda tek kelimeden oluşur. Bu nedenle buna bir sözcük grubu diyemeyiz. Ama yaşlı adam gitti deseydik, gitti yüklem, yaşlı adam özne olacaktı ve yaşlı adam iki kelimeden oluştuğu için biz buna sözcük grubu diyoruz. İşte sözcük gruplarının temel fonksiyonu budur. Cümlenin ögelerinin birden fazla sözcükten oluşmasıyla alakalıdır. İşte bunlar nasıl oluşmuş, nasıl yan yana gelmiş, bunlara bakacağız. Kalıplaşmış ve bir araya gelmiş sözcük gruplarından birincisi arkadaşlar ikilemelerdir. İkilemeler anlamı güçlendirmek için kalıplaşmış olarak bir araya gelen sözcüklerdir. Özelliklerine baktığımızda bunların arasına herhangi bir virgül girmez. Farklı şekillerde oluşum taşıyabilirler. İkilemeler oluşturan sözcükler arasına hiçbir noktalama işareti konmaz demiş. Bu doğru. Az önce bahsini yapmıştım. Tik atarak gidelim. Konuşma ve yazı dilinde ikilemeler anlamı güçlendirmek için kullanılır. Doğru. Aynı sözcüğün tekrarıyla oluşabilir. Tek tek anlattım konuyu dediğimizde tek tek ikilemesi aynı sözcüğün tekrarıdır. Yakın anlamlı sözcüklerle yapılabilir. Yalan yanlış sözler söyledi dediğimde yakın anlamlı sözcüklerle oluşturulmuştur. Bazı ikilemelerin bir sözcüğü anlamlı, biri anlamsızdır. Yani ona sadece yakıştırma amacıyla yapılmıştır. Ufak tefek dediğimizde ufağın anlamı var ama tefeğin anlamı yok. Diğerlerinde de saçma sapan incik boncukta da bunu görebilirsiniz. Bazen her iki sözcüğün de anlamsız olduğu ikilemeler vardır. Abur cubur, eften püften, abuk subuk gibi. Yansıma sözcüklerle oluşturulan ikilemeler vardır. Bu doğadaki seslerin taklidiyle oluşturulan kelimelere yansıma demiştik biz. Gürül gürül, horul horul, şakır şakır ikilemeleri buna örnektir. Bazen ikilemeler hal ekleriyle karşımıza gelir. Omuz omuza, göz göze, tepeden tırnağa şeklinde ek alarak da karşımıza gelebilir. İkilemelerin genel özelliklerini verdikten sonra örnek sorumuza bakalım. Ardından ikinci soruya geçeriz. Hangisinde ikileme ikisi de anlamsız sözcüklerden oluşmuştur? İkilemeleri bulalım önce. A seçeneğinde aşağı yukarı, B seçeneğinde garip garip, C seçeneğinde ıvır zıvır, D seçeneğinde konuşa konuşa, E seçeneğinde bata çıka. Baktığımızda anlamsız kelimelerin oluşturduğu ikileme ıvır zıvır sözcüğüdür. Bu nedenle cevabımız C seçeneği olmalıydı. Çünkü diğer ikilemeler Anlamlı sözcüklerden oluşmuştur diyebiliriz. Örnek 2'de hangisinde ikilemeyi oluşturan sözcükler tek başlarına kullanılamaz? A'da önce ikilemeleri bulalım. Yalan yanlış, güçlü kuvvetli, mırın kırın, aşağı yukarı, şöyle böyle. Yine benzer bir soru birinci ile aynıydı. Sadece C seçeneğinde mırınla kırın sözcükleri tek başına kullanılamaz ama diğer kelimelerdeki ifadeler yalan, yanlış, güçlü, kuvvetli bunlar tek başına kullanılabilir. Üçüncü soruya bakalım. Hangisinde altı çizili ikilemede anlamsız bir sözcük vardır? Benzer bir soru. Bunu siz yapabilirsiniz. Geçiyorum. Deyimlere geldik. En az iki sözcükten oluşan ve sözcüklerden en az birinin gerçek anlamından uzaklaşarak bir varlığı, bir durumu daha etkili ve güçlü biçimde anlatmasını sağlayan kalıplaşmış sözlerdir. Deyimlerin genel özelliklerini söyleyelim şimdi size. En az iki sözcükten oluşur dedik. Göze girmek, ayaklarına kara sular inmek gibi. Genellikle eylemleri karşıladığı için mastar olarak kullanılır. Yani sözcük grubu şeklindedir. Cümle şeklinde deyim azdır. Gözü arkada kalmak, dilinden düşürmemek hep mekmakla biter deyimlerin büyük bir çoğunluğu. Bazı deyimler mastar olarak kullanılmaz. Az olsa da mastar yani mekmakla bitmeyen deyimler de vardır. O da uyarı olarak size verilmiş. Ona da bakarsınız. Yine diğer uyarı kısımlarına geçtiğimizde deyimler ders verme, öğüt verme amacı gütmez. Çünkü bu bir atasözü özelliğidir. Deyimler toplumun tamamına hitap etmez. O da atasözünün özelliğidir diyebiliriz. Örnek soruya bakalım. Yukarıdaki cümlelerin hangilerindeki deyimler anlamca birbirine en yakındır? Deyimleri bulalım. İçi sızlamak, içi içini yemek, içi hop etmek, içi rahat etmek, içi cız etmek. Verilen deyimlerden sadece 1 ile 5'in ortak anlam taşıdığını görüyoruz. Üzülmek anlamında, içi sızlamakla içi cız etmek, üzülmek, acımak anlamı taşır. İçi içini yemek, bir şey yapamadığı için sinirlenmek. İçi hop etmek, korkmak ya da şaşırmak. İçi rahat etmek de yine rahata ermek anlamında, feraha ulaşmak anlamında, huzurlu olmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Cevap bu nedenle 1 ile 5 olacaktı. Örnek 6. soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümlede kullanılan deyimin açıklaması yoktur? Önce deyimleri bulalım. A'da gözlerine inanamamak, B'de göz atmak, C'de ağız kalabalığı etmek, D'de fikrini almak, E'de üstesinden gelmek. Bu tip sorularda deyimi bulacaksınız. Deyimin açıklaması cümlede var mı ona bakacaksınız. Gözlerime inanamadım. Gözlerine inanamamak açıklaması şaşırmaktır. Cümleye baktığımızda açıklamasını göreceğiz. O halde cevap bu olamaz. Göz atmak öylesine yüzeysel bir şekilde bakmaktır. İyice incelememek anlamı da taşır. Yani açıklaması burada. O nedenle bu elendi. Ağız kalabalığı etmek, gereksiz şeyler söylemek açıklaması vardır. Elendi. Fikrini almak, görüşlerini sormak anlamındadır. Yani şu kısım.
Elendi. İşin üstesinden gelmek başarmaktır ama verilen cümlede başarmakla ilgili, o işi tamamlamakla ilgili herhangi bir şey söylenmediği için cevap E seçeneğidir diyeceğiz. Atasözlerine geldik. Milletlerin geleneklerini, inançlarını aktaran, söyleyeni belli olmayan, topluma mal olmuş, genel kural niteliği taşıyan kalıplaşmış sözler. Tanım bu. Özelliklerine bakacak olursak, kalıplaşmış sözlerdir. Asla sözcüklerin herhangi biri değiştirilemez. Ayağını yorganına göre uzat yerine ayağını çarşafına göre uzat dediğimizde anlatım bozukluğu yapmış oluruz. Kısa ve özlü sözlerdir. Yani ders çıkarılacak sözlerdir. Birer mesaj taşır. Genellikle mecaz anlamlıdır. Gerçek anlamlı olan da vardır ama ağırlık mecaz anlamlıdır. Karınca kanatlanınca serçe oldum sanır ifadesinde asıl anlatılmak istenen karınca ya da serçe değildir. İnsanlara bir mesaj verilir. Ama eski dost düşman olmaz. Gerçek anlamlıdır. Fakat bunlar biraz daha azdır. Atasözleri genelde öğüt verme amacı taşır. Alıcıyı harekete geçirme dil işlevi vardır bu nedenle. Güvenme varlığa, düşersin darlığa, sakla samanı, gelir zamanı gibi öğütler verir. Atasözleri toplumun tamamına hitap eder. Yani deyimlerde olduğu gibi sadece belirli bir kişiye ya da topluma yönelik değildir. Atasözleri toplumun tamamına yöneliktir. Yuvarlanan taş yosun tutmaz deyince bütün bir topluma orada bir öğüt verilir diyebiliriz. Örnek soruya bakalım. Yukarıdaki atasözlerinden hangileri anlamca birbiriyle çelişir? Çelişmek birbirinden farklı şeyler, zıt şeyler söylemektir. Fazla mal göz çıkarmaz, acı patlıcanı kırağa çalmaz, harama el uzatılmaz, azı karar çoğu zarar, zorla güzellik olmaz. 1 ile 4'e baktığımızda fazla mal göz çıkarmaz, yani fazla malın iyi olduğu söyleniyor. Ama 4'te azı karar çoğu zarar deyince az olanın iyi olduğu söyleniyor. Bu nedenle 1 ile 4 arasında bir çelişen durum var diyebiliriz. Cevap da bu sebeple Denizli'dir. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi anlamca ötekilere ters düşmektedir? Bakalım. Akıllı düşman akılsız dosttan hayırlıdır. Aklın önemi var burada. Akıl adama sermayedir. Yine aklın önemi. Akıllı köprü arayana dek deli suyu geçer. Burada deli olmanın bazen önemli, deli olmanın bazen işleri daha çabuk hale getirdiği, yani deliliğin daha da faydalı olduğu vurgulanmış. Bazen insanların delice davranması gerektiği vurgulanmış. O nedenle yukarıda olduğu gibi aklın öneminden ziyade deli olmanın önemine vurgu yapıldığı için cevap C seçeneği. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker, yine aklın önemi. Akıl olmayınca başta ne kuruda biter ne yaşta. Aklın önemi sadece C'de akla yönelik olumsuz bir tutum söz konusu. Örnek 9. soruya geldiğimizde aşağıdaki atasözlerin hangisinde mecazlı bir söyleyiş yoktur?
Ayağını yorganına göre uzat. Kaz gelen yerden tavuk esirgenmez. Son pişmanlık fayda etmez. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Ateş düştüğü yeri yakar. Burada bütün kelimelerin gerçek anlamıyla kullanıldığı seçenek C seçeneğidir arkadaşlar. Diğerlerinde hep ayak, yorgan, kaz, tavuk, taş, ateş gibi insana mecazi bir şekilde mesaj veren kelimeler kullanılmış. Mesela kaz gelen yerden tavuk esirgenmez derken aslında daha fazla kar edilebilecek bir şey için bazı daha küçük çıkarlarımızı feda edebiliriz anlamı var. O nedenle onlar mecaz anlamdır. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi anlamca birlikte verilen tutum ya da davranışla uyuşmaz? Her işte bir hayır vardır. Evet, iyimserlik anlamı var burada, doğru. Gül dikensiz, sefa cefasız olmaz. Sıkıntılara katlanacaksın. Zaten sefadan, cefadan kasıt o. Sağlık istersen çok yeme, saygı istersen çok deme. Çoktan kasıt ölçülü davran. Boş fıçı çok langırdar. Çok langırdamak yani bilgiçlik taslamak. Bin tasa bir borç ödemez, kuşku duymak değil. Tasalanma anlamında, kuşkulanma anlamında. Tam tersi kuşku duyma ile ilgili bir ifade değil. Tasanın herhangi bir sorunu çözemeyeceği vurgulandığından o davranışla uyuşmaz cevap o nedenle E seçeneği. Geldik tamlama grubuna. Tamlamalar temelde ikiye ayrılır arkadaşlar. Bunlardan birincisi sıfat tamlamaları, ikincisi isim tamlamaları. Bir sıfatla bir adın oluşturduğu tamlamalardır. Örnek genç çocuk. Genç sıfattır, çocuk burada isimdir. Sıfat tamlayandan, isim tamlanandan oluştuğu için burada bir sıfat tamlaması vardır. Şu soru yine bir işaret sıfatıyla yapılan bir sıfat tamlamasıdır diyebiliriz. Bir isim bir sıfatı gördüğümüz her yerde sıfat tamlaması vardır diyebiliriz. İsim tamlamaları kendi içerisinde ayrılır. Belirtili, belirtisiz zincirleme, takısız isim tamlamaları diye. Ahmet'in kitabı belirtili isim tamlamasıdır. Güneş gözlüğü belirtisiz isim tamlamasıdır. Eğer tamlayan ve tamlanan her ikisi ek almışsa belirtili. Tamlayan ek almayıp tamlanan ek almışsa belirtisiz isim tamlamasıdır. O nedenle Ahmet'in kitabı belirtili, güneş gözlüğü belirtisiz isim tamlamasıdır diyebiliriz. Burada dördünü de vermiş çeşit çeşit isim tamlamaları olarak. Belirtili isim tamlamaları tamlayan ve tamlanan her ikisi de ek alır dedik. Baktığımızda gözlerinin rengi, dikkat edersek nin ve i, yani şu ekler tamlayan ve tamlanan, her ikisi de ek aldığı için buna biz şöyle düzgün alalım. Buna biz belirtili isim tamlaması diyeceğiz. Belirtisiz isim tamlamalarında sadece tamlanan ek alır arkadaşlar. Mesela devlet memuru derken, göz nuru derken tamlayan ek almamış ama tamlanan ek almış. Takısız isim tamlamasında Tamlayan ve tamlanan ekleri yoktur ama iki sözcük arasındaki anlam ilişkilerine bakılır. Ya ham madde ilişkisi vardır ya da benzetme ilişkisi. Mesela cam kavanozda tamlayan tamlananın neyden yapıldığını belirtir. Yani ham madde ilişkisi vardır. Bu nedenle buna biz takısız isim tamlaması deriz. Veya kurt adam dediğimizde kurt gibi adam ifadesi, yani benzetme amacı olduğundan araya gibi getirebiliyorsak ona da takısız isim tamlaması diyebiliriz. Zincirleme isim tamlaması en az 3 ismin bir araya gelerek bir varlığı karşılamasıyla oluşur. Şehrin havasının kirliliği deyince 3 tane isim bir araya gelmiş ve zincirleme isim tamlamasını oluşturmuş diyebiliriz. Fiil grubu ya da birleşik fiil grubu olarak karşımıza çıkacak bunlar. Birleşik fiiller kendi içerisinde üçe ayrılır. Yardımcı eylemle kurulan, kurallı birleşik, bir de anlamca kaynaşmış birleşik fiiller diye. Şimdi onlara bakalım. Yardımcı fiiller etmek, olmak sözcükleriyle yapılır. Mesela yardım etmek, hasta olmak ya da örnekte verildiği gibi memnun olmak. İki kelimeden oluşuyor. Bu iki kelime sözcük grubu oluşturur ve bu sözcük grubu nasıl oluşmuştur derlerse yardımcı eylemle kurulan bir birleşik fiildir diyebiliriz. Kurallı birleşik fiiller iki tane fiilin bir araya gelmesiyle oluşur. Hatırlanırsa yeterlik, tezlik, sürerlik, yaklaşma gibi başlıkları vardı. Örneğin başlaya durumda sürerlik fiili vardır. İki tane fiille oluşmuştur diyebiliriz. Soruyu çözebilirim de çözebilmek yine iki tane fiille oluştuğu için kurallı birleşik eylemdir diyebiliriz. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller genelde deyimlerden oluşur. Verdiğimiz gibi meydana gelmek ifadesi iki tane kelimeden oluştuğu için anlamca kaynaşmış bir birleşik fiildir diyebiliriz. Fiilimsi grubu, fiilimsiler kendi içerisinde üçe ayrılır arkadaşlar. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Bunu 8. sınıfta görmüştük. Çeşitli ekleri vardı. Fiillere bu ekler gelerek isim, sıfat ya da zarf yapıyordu. Örnek olarak baktığımızda isim fiil grubu ma, iş, mak ekleriyle oluşuyordu. Ona bu soruyu sormak istemiyordu derken sormak bir fiilimsidir. Neyi istemiyordu? Bu soruyu sormak, o da cümlenin bir ögesini oluşturduğundan buranın bütünü bir fiilimsi grubudur diyebiliriz. Sıfat fiil grubu an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş eklerinden birisinin fiillere getirilmesiyle oluşuyordu. Gelmiş yüklem, gelenle görünmez bir kaza dediğimizde şuranın bütünü yine bir fiilimsi grubudur. Ve o fiilimsi gruplar içerisinde de sıfat fiil grubu olarak adlandırılır. Zarf fiil grubu fiillere eklerin getirilip zarf oluşturulmasıyla karşımıza çıkar. İp, ince, erek, meksizindikçe, ken, eli, re, mez gibi ekler vardır. Mesela örnek cümleye baktığımızda hatırlıyordu yüklem. Kim? O. Neyi? Elif'i. Ne zaman? Onu gördükçe. Burası iki kelimeden oluştuğu için bu bir sözcük grubudur. Bu sözcük grubu nasıl oluşmuş diye sorarlarsa zarf fiille bir tane kelimenin birleşmesinden oluşan bir sözcük grubudur diyebiliriz. 7. Edat, bağlaç, ünlem grupları.
İki sözün birbirine bağlaçlarla bağlanmasıyla oluşan gruplara bağlama grubu. Edatlarla bir araya geliyorsa sözcükler edat grubu. Ünlemin bir sözcükle birleşmesine de ünlem grubu deniyor. Çocuklar ve velileri salona alın deyince şu kısım cümlede tek bir ögeyi oluşturuyor. Bu nedenle o kısım bağlaçla da bağlandığı için bir bağlama grubu ya da annesiyle eşi bağlama grubu. Senin gibi arkadaş olmaz olsun derken olmaz olsun yüklem, olmaz olmayan ne? Senin gibi arkadaş. Bu kısım yine cümlede tek başına bir ögeyi oluşturduğu için ve edatla oluştuğundan buna biz edat grubu diyeceğiz. Ünlem grubuna dikkat edersek hadi be iki kelimeden oluşuyor. Hey arkadaşlar seslenme iki kelimeden oluşuyor. Bu da yine bir ünlem grubu olarak karşımıza çıkar. Ünvan grupları ünvan sıfatlarından oluşur daha çok. Ünvan bildiren sözcüklerle belli bir isim birleşmesi sonucu oluşan kelime grubuna ünvan grubu denir. Mesela Doktor Metin Bey ünvan grubuna dahil edilir. Birkaç tane de soru çözelim. Bu dersimizi de bitirmiş olalım. Birinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde meydan sözcüğü başka bir sözcükle öbekleşerek deyim oluşturmamıştır? Meydan okumak A seçeneğinde bir deyimdir. Karşımıza geçmiş, bize meydan okuyordu. Bizim saldırmamıza meydan vermeden üstümüze çullandılar. Meydan vermemek bir deyimdir. Bunları eliyoruz. Sanırım meydanı boş buldular da atıp tutuyorlar. Meydanı boş bulmak bir deyimdir. Türkçemizde 8000'e yakın deyim var arkadaşlar. Onların hepsine hakim olmak biraz zordur. Bu nedenle çok okumamız lazım. Okudukça karşılaştığımız farklı deyimleri görüp onların anlamını öğrenirsek bu 8000'e yakın deyimden elden geldiğince fazlasını öğrenmiş oluruz. D seçeneğine bakalım. Ona şimdi bir güzel meydan dayağı çekerdim ama acıyorum. Meydan dayağı çekmek bir deyimdir. Yüzlerce sivil o gün demokrasi için meydanları doldurmuştu derken meydandan kasıt burada zaten tek kelime, deyimler birden fazla sözcükten oluşur. O nedenle cevap E seçeneği olacak. Gerçek anlamında kullanılmış bir kelime var çünkü burada. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki numaralanmış deyimlerden herhangi birinin açıklaması değildir? Baktığımızda gözünü dört açmak, çok dikkatli olmak anlamındadır. Eleyelim. Gürültüye pabuç bırakmamak, korkutmalara, tehditlere aldırış etmemek anlamındadır. Eleyelim. Ecel teri dökmek, çok korkmak anlamındadır. Eleyelim. Etekleri zil çalmak, sevinmek anlamındadır. Burada öyle bir şey yok. Dili tutulmak, söz söyleyemez duruma gelmek. Eledik. D seçeneğindeki açıklama yukarıdaki herhangi bir deyimle ilgili olmadığı için ya da dördüncü ifadenin cevabı olmadığı için cevabımız D seçeneğidir diyeceğiz. Altıncı soruya bakalım.
Türkçe'de kullanılan deyimlerin birçoğunun gerçek bir olaydan çıktığı düşünüldüğünde bu parça en uygun biçimde aşağıdaki deyimlerden hangisiyle tamamlanabilir? Parçayı okuyalım. Söylentiye göre Sinan Paşa'nın askerleri bir gün çölde konaklamış. Yemek pişirmek üzere hasır torbalar içindeki pirinçleri yere serdikleri büyük bir çadırın üstüne dökmüş ve taşlarını ayıklamaya başlamışlar. Bu sırada bir fırtına çıkmış ve rüzgarın savurduğu bir kum bulutu pirinçlerin üstüne inerek ufak bir tümsek halinde yığılmış. Kumların altında kalan pirinçlere baka kalan yeniçeriler arasından şakacı bir asker arkadaşlarına, "Biz Allah'ın nimetini taşlı diye beğenmiyorduk. Bizim gibi günahkar kullara 3-5 taş az bile gelir. Asıl şimdi..." Evet, verilen ifadelere bakıldığında arkadaşlar pirinç ayıklamaktan bahsettiği için cevabımızın ayıklayın pirincin taşı olacağı aşikar. O nedenle cevabımız B seçeneğidir. 7. soruya bakalım. Hangisi eşleştirildiği deyimin anlamını içermez? Yine eleyerek gidelim. Bu konularda benim gibi usta birine laf söylemen yersiz. Evet, tereciye tere satmak ustalıktır. Yani sen, ben ustayım zaten, bana tere satma demeye çalışıyor. Yaklaşık 50 kadar atlı handan içeri girdi. Yaklaşık ifadesi 3 aşağı 5 yukarı anlamı taşır. Oğlunu gözünün önünden ayırmaz, ona bir şey olacak diye endişelenirdi. Gözünün önünden ayırmamak üstüne titremek anlamındadır. Sonunda o da hatasını anlamış ve bizden af dilemişti. Özrü kabahatinden büyük. Özrü kabahatinden büyük olmak, özür dilerken daha büyük bir suç işlemektir. Yani af dilemek anlamı yoktur. O nedenle cevap Denizli'dir. Çok yetenekli biri olduğu zaten söyleniyordu. 10 parmağında 10 marifetle yetenekli olarak anlam taşır. Bu nedenle cevabımız D seçeneğidir diyebiliriz. 8. soru hangisinde tekrar grubu farklı bir biçimde oluşturulmuştur? Bakalım tekrar grubuna, yani ikileme grubu. Hemen altını çizelim. Hısım akraba hiç kimse arayıp sormamış onu. Halkımız az çok her sanattan anlar duruma geldi. Artık dost düşman herkes onun başarısına şapka çıkartıyordu. Hepsi de er geç benim ne kadar haklı olduğumu görecekler. Büyük küçük demez, herkesin yardımına koşarmış. İkilemelerin yani tekrar gruplarının altını çizdik. Özelliklerine baktığımızda büyük küçük, er geç, dost düşman, az çok bunlar zıt anlamlı sözcüklerle oluşmuş. Ama hısım akraba yakın anlamlı sözcük olduğu için cevabımızın A seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. 10. soruya bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde buna uygun bir ikileme kullanılmıştır? Kimi ikilemeler eylemlere getirilen bağ fiil ekleriyle oluşturulur. Yani zarf fiil ekleri. Baktığımızda önce cümlelerdeki ikilemeleri bulalım. Bir süre daha yan yana yürüdük yol boyu. İkilememiz burada yan yana. Göz göze gelmemek için yoğun bir çaba sarf ediyordum. İkilememiz burada göz göze. Çalışanlar olarak omuz omuza verirsek başarılı oluruz. Omuz omuza. Ailesiyle birlikte yazdan yaza bu ıssız kıyı kentine geliyormuş. Yazdan yaza.
Yaşadığı kendince ilginç olayı anlata anlata bitiremiyordu. Anlata anlata. Evet, verilen ifadelerden hangisinde zarf fiil eki var denildiğinde sadece anlatmak fiiline gelen AA eklerini görüyoruz. Diğerleri hepsi isim zaten. İsimlerden de bir zarf fiil eki gelme durumu olmaz. Cevabımız bu nedenle E seçeneği. 11. soruya bakalım. Hangisinde ikileme bir eylemle öbekleşerek deyimleşmiştir? Derme çatma bu evde tek başına yaşıyordu. Gönlüne göre bir ev bark sahibi olamamıştı. Güçlü kuvvetli biri kolundan tuttuğu gibi arabanın önünden almıştı çocuğu. Kimse artık eleştirilerin yalan yanlış olduğunu umursamıyordu. Aslında hepimiz onun böyle ileri geri konuşmasından rahatsız oluyorduk. Verilen ifadelere baktığımızda derme çatma ev bir isimle öbekleşmiş. Bu olamaz. Gönlüne göre bir ev bark yine isimle ve edatla öbekleşmiş. Güçlü kuvvetli biri isim ya da zamir diyebileceğimiz bir kelimeyle öbekleşmiş. Yalan yanlış olduğunu bir fiilimsiyle öbekleşmiş. Ama ileri geri konuşma derken orada konuşmak fiiliyle öbekleşen bir ikileme var. Bu nedenle cevabımız E seçeneği olacak. Bir soruya daha bakalım. Bu dersimizde bitirmiş olalım. 14. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansıma bir sözcük kullanılmamıştır? Yansıma sözcükler daha önce de belirttiğim gibi doğadaki seslerin taklit edilmesiyle oluşturulan kelimelerdi. Ilık ılık bir rüzgar esiyordu dağlardan üzerimize. Burada herhangi bir yansıma sözcük yok. O zaman diğerlerini bulacağız. Çalışan makinelerin tıkırtısı üst katlara kadar yayılıyordu. Tıkırtı yansıma bir sözcüktür. Elindeki bardak birden çatlamasın mı? Yine çatlamak yansıma bir sözcüktür. Şırıl şırıl akıyordu yanında kahvaltı yaptığımız dere. Şırıl şırıl yansıma sözcüktür. Onun horultusunda uyu uyuyabilirsen, horultu yansıma bir sözcüktür. A seçeneğinde yansıma sözcük olmadığı için cevabımız A seçeneğidir.